Türkiye, dünyada müteahhitlik hizmetlerindeki başarısıyla ses getiren bir ülke ise ve bu anlamda hizmeti ihraç eden bir marka ülke haline geldiyse bu sizlerin eseridir. Dünyanın en büyük iki yüz elli uluslararası, uluslararası müteahhidi listesinde kırk dört firmayla yer alarak Dünya Ligi'nde Çin'in ardından ikinci sırada bulunmak hepimiz için büyük bir gurur vesilesidir. Mimari ve mühendislik anlamında dünya standartlarını yakalarken çok önemli bir başka gücünüzü de daha ortaya koyuyorsunuz. Bu güç hepimizin en çok ihtiyacı olan ve bizlere başarma azmi veren inancımızdır. Büyüyen Türkiye'nin geleceğine olan inancınızla her şart altında işinize büyük bir şevkle sarıldınız ve onları yaparsa biz de yaparız dediğiniz için bu. Ülkemiz bugün dünyanın parmakla gösterdiği bir inşaat sektörüne ve dev eserlere sahip. Diğer yandan Türkiye ekonomisine asla inkar edilemeyecek büyük bir katma değer sunuyorsunuz. Öyle ki dünya ekonomisi ard arda darboğazlardan geçerken ve ülkemizde az çok bu sıkıntılardan etkilenirken cesaretiniz ve birikiminizle durmaksızın yolunuza devam ediyorsunuz. Her zaman ne diyoruz? Biz çalış, bizi çalışmak kurtaracak. Çalışma azminizle yarattığınız ekonomik değerle, istihdamla size bağlı iki yüzden fazla sektörü ateşleyerek üretkenlik açısından adeta bir rol model oluyorsunuz. Gençlerimize her fırsatta vermek istediğimiz çok önemli bir mesajımız var. Türkiye geleceğin en büyük ekonomilerinden biri olacak. Yarınlarımıza bugünden hazır olmak için önce kendimize güvenmemiz, sonra da çalışıp üretmemiz lazım. Bu anlamda Türkiye'nin gençlerinin de geleceğe güvenle bakmalarını sağlayacak bir performans gösteriyorsunuz. Kalıcı eserlerinizle ekonomik büyümenin temellerini sağlamlaştırıyorsunuz. Sizler bin dokuz yüz elli iki yılında kurulduğunuz günden bu yana önce Türkiye'nin menfaatleri diyerek başarıyla yolunuza devam ettiniz. Küresel ve uluslararası ekonomideki kırılganlıklara rağmen dünyada Türkiye'den listeye giren kırk dört firmanın otuz dokuzunu ve listedeki ilk on Türk müteahhitlik firmasının üyeleriniz arasından çıkardınız. bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana yüz yirmi sekiz ülkede toplam bedeli dört yüz yirmi bir milyar dolar olan on bin beş yüze yakın proje hayata geçirdiniz. Göstermiş olduğunuz bu muazzam başarılardan dolayı canı gönülden teşekkür ediyor, başarılarınızı temenni ediyorum.
Kıymetli konuklar, küresel ekonomi koronavirüs salgını nedeniyle tarihi bir durağanlık sürecine girdi. Ancak ülkemiz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iki bin yirmi yılını umudun arttığı bir görünüm içinde tamamladı. Salgına rağmen faaliyetlerimizi, projelerimizi, hizmetlerimizi hız kesmeden devam ettirdik. Salgına yönelik tedaviler ve aşılama alanında kaydedilen ilerlemelerle iki bin yirmi bir yılı durağanlığın geride kalacağı ve küresel ekonominin hızla toparlanacağı bir dönem olacak. Uluslararası kuruluşlar küresel üretimin iki bin yirmideki keskin düşüşünün ardından gelecek iki yılda yükseliş trendini geçireceği beklentisini dile getirmekte. I M F küresel ekonomide iki bin yirmi bir yılında yüzde beş nokta ikilik büyüme öngörmektedir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Kasım ayı içerisinde gerçekleştirdiği ekonomide ve hukukta yeni bir reform döneminin başlayacağına yönelik açıklamaları ve ardından gelen çalışmalar ile ülkemize olumlu geri dönüşler şimdiden başlamıştır. Değerli temsilciler, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak on dokuz yıldır çok büyük bir ulaşım ve haberleşme hamlesini hayata geçiriyoruz. Bugüne dek bu alanda bir trilyon liranın üzerinde yatırım yaptık. Türkiye'mizi adeta yeniden inşa ettik. iki bin üç yılından bu yana uluslararası ulaşım koridorlarını sürekli geliştiren bir ulaşım politikası çizdik ve yatırımlarımızı bu doğrultuda gerçekleştirdik. Lojistik Master Planımız dahilinde attığımız adımlar bizi bugün bölgemizde bir lojistik süper güç haline getirmiştir. Marmaray, Avrasya Tüneli, Yavuz Sultan Selim ve Osman Gazi Köprüleri, İstanbul Havalimanı gibi dev projeleri başarıyla bitirmek hizmete verdik. Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nü iki bin yirmi iki yılında açıyoruz. Sadece batıda değil, doğuda ve batıda arasındaki kalkınma eşitliğini sağlamak üzere Doğu ve Güneydoğu illerimizde de yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Elazığ-Malatya arasında yılbaşında açtığımız Kömürhan Köprüsü ile on altı ili birbirine bağladık. Hakkari'de, Batman'da, Şanlıurfa'da her gün bir başka projeyi hizmete açıyoruz. Binlerce kilometre bölünmüş yol, otoyol ve yüksek hızlı tren hatları inşa ettik, etmeye devam ediyoruz. yirmi altı olan havalimanı sayımızı elli altıya çıkardık. Limanlarımız çağın gereklerine uygun olarak dev gemilere hizmet verebilecek hale gelirken, sayısı her geçen gün artan tersanelerimizle gemi inşaat sanayimizi büyütüyoruz. Demiryolları reformunu ilan ederek son on dokuz yılda yaptığımız çalışmaları bir üst seviyeye çıkardık. Ülkemizde giderek yaygınlığı artan yüksek hızlı tren hatlarımız ve konvansiyonel hatlarımızın yanı sıra yük taşımacılığında küresel bir iddia kazandık.
Hayata geçirdiğimiz Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu hattı projesiyle dünya demiryolu taşımacılığında kısa zamanda söz sahibi olan ülkemiz, Pekin'den Londra'ya uzanan Orta Koridor'un ve Demir İpek Yolu'nun en stratejik bağlantı noktası haline geldi. Orta Koridor ayrıca ülkemizin liman bağlantıları sayesinde Asya'daki yük trafiğinin Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Akdeniz bölgesine ulaşması için önemli fırsatlar sunuyor. Orta Koridor rotası etkin kullanıldığı takdirde halen yıllık altı yüz milyar dolar tutarında olan Avrupa-Çin ticaret trafiğinde ülkemizin ve Orta Asya ülkelerinin kazanımları olacaktır. Geçtiğimiz günlerde Süveyş kanalında meydana gelen gemi kazası sonrası kanal faaliyetlerinin aksamasıyla dünya ticaretinde çok ciddi bir kriz yaşandığını hep birlikte gördük. Ever Given adlı geminin geçirdiği kaza nedeniyle kanal bir hafta boyunca kapalı kaldı. Kanalı her iki yönde tıkayan dört yüz metre uzunluğundaki dev geminin günlük dokuz nokta altı milyar dolar zarara yol açtığı ifade edildi. Ancak yaşanan bu küresel kriz ülkemiz için bir fırsat oluşturdu. Süveyş kanalı üzerinden gerçekleştirilen Uzak Doğu Avrupa taşımacılığına Doğu Batı ekseninde alternatif olabilecek en uygun rotanın ülkemizden başlayan ve Çin'e ulaşan Hazar geçişli orta koridor olduğunu tüm dünya tekrar konuşmaya başladı. Çin'den Avrupa'ya uzanan üç büyük ticaret yolu göz önüne alındığında bir konteyner Türkiye üzerinden yedi bin kilometre yol alarak on on beş gün içerisinde, Rusya Kuzey Ticaret Yolu üzerinden on bin kilometre mesafe kat ederek on beş yirmi günde, Süveyş üzerinden yirmi bin kilometre seyrederek kırk beş altmış günde Avrupa'ya ulaşmaktadır. Bir başka örnek de pandemi nedeniyle durma noktasına gelen dünya ticaretindeki Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı sayesinde alternatif bir rota oluşturmamız olmuştur. Bu sayede Türkiye üzerinden demiryolu taşımacılığı Avrupa-Asya arasında kesintisiz olarak devam etmiştir. Görüldüğü üzere Türkiye'de devlet aklı ve iradesiyle hayata geçirdiğimiz büyük projeler meyvelerini vermeye başlamıştır. Dünya ticaretinde zaman kavramının önemi düşünüldüğünde ülkemiz konumu itibariyle son derece avantajlı bir durumda bulunmaktadır. Biz bu avantajı en iyi şekilde kullanmak ve geleceğin önümüze çıkaracağı fırsatlara her şeyimizle hazır olmak için çalışıyoruz. Bizim büyük ülke olmaktan anladığımız da budur. Omuzlarımızdaki yükün ve sorumluluğun farkındayız. Bu milletin birer evladı olarak sizleri de bu mücadelenin parçası olarak görüyoruz.
Saygıdeğer katılımcılar, Avrupa'yı Kafkaslara, Orta Doğu'ya ve Orta Asya'ya bağlayan köprü konumunda bir ülkeyiz. Geleceğe bugünden hazır olmak için hem devletin hem de özel sektörün tüm imkanlarını seferber ediyoruz. Ulaşımın her modunda kamu özel sektör işbirlikleriyle yolumuza devam ediyoruz ve devam edeceğiz. bin yedi yüz on dört kilometre olan otoyol ağımız son on sekiz yılda bin sekiz yüz dokuz kilometre artarak üç bin beş yüz yirmi üç kilometreye ulaşmıştır. Yapım çalışmaları devam eden uzun, otoyol uzunluğumuz üç yüz on sekiz kilometredir. Yap işlet devret modeliyle iki bin yirmi üç yılına kadar toplam altı proje ile altı yüz yirmi kilometre ve iki bin otuz beş yılına kadar toplam on üç proje ile üç bin yedi yüz yirmi altı kilometre daha otoyol yapımını hayata geçirmeyi planlıyoruz. iki bin yirmi üç ve sonrası hedeflerimizle yapılacak üç bin yedi yüz yirmi altı kilometre ile birlikte iki bin otuz beş yılında sekiz bin yüz seksen yedi kilometre otoyol ağına ulaşacağız. Bu noktada sıklıkla kamuoyunun gündemine gelen bir hususa da değinmek istiyorum. Kamu özel sektör işbirliği yöntemi dünyada çokça tercih edilen, bizim yararına son derece inandığımız bir çalışma sistemidir. Her bir proje titiz etütlerden, ekonomik ve finansal analizlerden sonra uygunluğuna karar verilerek yap işlet devret olarak planlanmaktadır. Yüksek maliyetli projelerin özel sektörün bilgisi, deneyimi ve farklı uzman kuruluşları içeren koordineli çalışma sistemiyle başarılı bir şekilde tamamlandığında devlet olarak defalarca deneyimledik. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa Birliği ülkelerinde sıkça tercih edilen bu sistemde işletme gelirlerinin projelerin finansmanını sağlaması ve eğer projede varsa garanti süresi sonunda sahipliğin devletimize devrolması son derece akılcı bir yöntemdir. Sizlerin huzurunda halkımıza bir kez daha hatırlatmak isterim ki, kamu özel sektör işbirliğiyle yapılan projelerimizin hepsi yakın bir gelecekte Türkiye'nin bugünkü ekonomik sıkıntılarından kurtulması için ve hepimizin dileği olan daha zengin ve daha güçlü bir Türkiye resmine yürüyebilmek için zaruridir. Hazinemize karşılanamayacak yükler bindirecek, maliyeti karşılansa bile istediğimiz zamanlama ve standartlar ya da inşa edemeyeceğimiz pek çok proje daha şimdiden Türkiye'nin kazanç defterine yazılmıştır. Yap işlet devret usulüyle yapılan projelerin de sahibi eninde sonunda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıdır. Kıymetli konuklar, bizim projelerimizde öyle iddialı ve getirisi büyük projeler ki her seferinde bir dirençle ve engelleme girişimiyle maalesef karşılaşıyoruz.
Olumsuz kamuoyu yapanlar mı dersiniz, kara propagandalar mı dersiniz, herkes aklınca bir şeyler söylüyor. Marmaray'da da bunu gördük, Avrasya Tüneli'nde de, İstanbul Havalimanı'nda da. Neyse ki kısa bir süre içinde zarureti anlaşılan projelerimiz halkımız tarafından benimseniyor, kıymeti biliniyor ve hayatın ayrılmaz bir parçası oluyor. Şimdi de Kanal İstanbul projemizde de bunu öngörüyoruz. İstanbul Boğazı'nda geçmiş yıllarda meydana gelen Independenta ve Nasya kazaları hala akıllarımızda ve bizler için ders niteliğindedir. Bu kazalar hem İstanbul'u kasıp kavuracak yangın ve patlama riskleri oluşturdular hem de çevre felaketlerine olarak tarihe geçtirdiler. Kanal İstanbul projesi dünya şaheseri şehrimizi ve eşsiz boğazımızı tüm bu risklerden kurtaracak. İstanbul Boğazı'nın gemi trafik yükü azalırken tehlikeli madde taşıyan gemilerden dolayı oluşabilecek riskler de en aza indirilecektir. İstanbul Boğazı kıyılarının mimarisiyle, tarihi yalılarıyla bir açık hava müzesi. Boğazın kendisi ise bir doğa harikası. Suyuyla, canlı yaşamıyla Boğazımız korunacak, İstanbullular denizle artık daha çok buluşacaklar. Kanal girişinden itibaren deniz akıntısını ve dalga boyunu ölçerek gemiyi kumanda eden otonom kılavuz kaptan sayesinde gemilerin yüzde yüz güvenli geçişi sağlanacaktır. Kanal İstanbul, dünya deniz ticaretinde önemli bir işlev üstlenerek Türkiye'nin lojistik gücünü ve altyapısını tamamlayacak uluslararası bir su yolu olarak görev yapacaktır. Artık Kanal İstanbul'un yapı çalışmalarına kısa süre içinde başlamayı hedefliyoruz. Değerli arkadaşlar, daha yapacak çok işimiz var. Yeni projeler ülkemizi geleceğe taşımaya ve ufkunu genişletmeye devam edeceğiz. Sizler de bizim çözüm ortaklarımızsınız. Türkiye'nin sorunlarını birlikte çözecek, eksiklerini birlikte gidereceğiz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'yla sizler arasında her zaman yapıcı, hedef odaklı ve üretken bir çalışma sistemi kurulması gerektiğine biz de canı gönülden inanıyoruz. Çünkü hepimizin birinci önceliği Türkiye'nin ve insanımızın âli menfaatleridir. Türkiye'nin güven içinde ve istikrarlı bir şekilde parlak geleceğine doğru yol alması için üzerimize düşenleri en iyi şekilde yapacağımıza inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son veriyor. Toplantınızın ülkemiz adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.